Yorgunlar Panayırı böyle büyür. Bu toprakların ruhu bir zamanlar derindi. Tasavvuf nefesti, bilgi yoldu, merhale ahlaktı. Şimdi ise maneviyat bir ticaret sektörü. Satılan şey umut değil, korkudur. İnsan Tanrı'ya değil, Tanrı adına konuşana teslim olur. Çünkü düşünmek zordur, biat etmek kolay. Bu ülkede maneviyat artık en kârlı iş modelidir. Ruhunu kaybeden toplum, önce vicdanını kaybeder, sonra geriye hiçbir şey kalmaz. Sanat bir toplumun aynasıdır. Ayna kırıldı. Türküler artık acıyı taşımaz, kısa videolarda dalga geçmeye yarar. Şiir, bir zamanlar isyandı, şimdi motivasyon cümlesi. Roman, bir zamanlar vicdandı, şimdi tüketim nesnesi. Tiyatro sahnesi boş, perde kapalı, koltuklar kırık. Çünkü sanat ölmüşse toplum kendini göremez.